İyi vallahi.
Abla hayır olsun, bu ne
Hocam nasılsınız? Şimdi standları belirliyoruz arkadaşlar. Teşekkürler hocam. Satayım size bir şeyler buradan hocam. Depremzedeler hayrına yapılan bu kermeste ben de bir ev hanımı olarak pasta elimden geldiğince yaptım. İnşallah onların hayrına gidecektir. Onlar için uğraşıyoruz. Lütfen hepimiz bir el ele tutuşalım, yardım edelim.
Birazdan gelirsin kavurma ekmeği yanıma. Sen çek onları. Merhabalar. Biz okul öncesi öğretmenleri olarak Iğdır Valiliğimizin ve Milli Eğitim Müdürlüğümüzün önderliğinde depremzede aileler için yardım amaçlı bir kermes düzenledik. Kermese katılan bütün vatandaşlara ve bütün yardımseverlere çok teşekkür ederiz. Gelen bütün yiyecekleri ve ürünleri satıp deprem bölgesindeki ihtiyaç sahibi ailelere yardım olarak göndereceğiz.
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız? Çok sağ olun. Biz de sizi görünce bir selam vermek istedim. Kim? Berat.
Çok güzel.
Hocam şu anda en
Ülkemizde yaşanan maalesef bu afet yüzünden bizler burada bir kermes düzenledik. Ben de elimden gelince bir şeyler almaya çalıştım. Bir de görev aldım. İnşallah burada alacağımız, kazanacağımız parayla depremzede ailelere yardımda bulunacağız. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Şöyle alalım. Tamam.
Gel kardeşim gel. Gel çabuk gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel beraber tutalım ablacığım gel. Ablacığım gel. Beraber tutalım.
Hayırlı olsun, mübarek olsun inşallah.
Hayırlı olsun, bereketli olsun inşallah. Ben de severim.
Hilal, Hilal, gelin
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hangi okulumuz?
Şuradan şöyle Kurtuluş'u kapladım ben bir.
Kurtuluş Okulu. Tamam. Hadi kolay gelsin. Merhaba. Buraya kadar.
Benim ekip. Aynen. Sağ olun. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Sağ olun. Çocuklarla birlikte depremzede müdürümüz iyi, onlar da o da iyi, tedavisi bitti. Her şey yolunda gidiyor. Aynen. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hangi okul burası?
Kadıkışlak Necati Çakır.
Hadi kolay gelsin. Burası hangi okul? Değil. Hayır, okul olarak geldik. Kolay gelsin.
Şey, Semra Hocam, ben şey göstereyim.
Hayır, siz devam edin sonra.
Ayrıyeten şunu tamamı depremzedeler. Stand hem yüzüm boyama hem de
Tabloda bunlar mı şey?
Ondan da çiziyoruz, oradan da yapıyoruz.
Ne kadar beklemesi gerekiyor?
15 dakikaya kendini kulübü atıyor zaten.
Biraz söyleyebilirim. Yani millet olarak bu tarz durumlarda birlik olmayı gerçekten başarıyoruz. Bugün de bunun güzel bir örneği. İnşallah yağmur da bereketiyle gelir ve depremzedeler yararına güzel bir etkinlik olur. Herkesin emeğine sağlık diyorum. Teşekkürler.